Selamünaleyküm arkadaşlar.
Haber abiniz. Bugün nereye gidiyoruz?
Bugün Metz'te bizimle bir gün. Bakalım neler yapacağız. Şimdi bilet alıyoruz şu e, otobüsün içine girmek için ama tabii ki buradaki kapalıymış.
Bilet alacağız. Çalışmıyor.
Oradakine gidelim. <laughs> Şimdi böyle biletlerimiz var. Daha önce almıştık. E, bileti buraya koyuyorsunuz, okutuyorsunuz. Şurada sıfır yazıyor. Aynen. Çünkü sıfır tane şey almıştık. E, hop, okey. Kartla ödüyoruz. Bunun bir gidişi bir yetmiş. Tamam, ödedik. Şimdi ikincisine bakacağız. Bir saniye, şimdi oldu. Bu kart tamamlandı. Bu da şey kağıt yani e, karton kağıt gibi düşünün öyle yani. Bu tamam, bu kadar basit. Şimdi buna bineceğiz, arkamdakine.
Böyle değişik bir araba.
Buna da Metis deniyor arkadaşlar.
Mitismiş.
Metis, evet. Mes, Mes'te gittiğimiz için Mes'in şeyini yapmışlar.
Metis.
Metis yani. Hadi giriyoruz.
Ha.
Şimdi bittik ve biz e, şu baştaki bir saniye. Şu baştakindeyiz. Biz ta burada ineceğiz. Garda. Biz buradayız. Vopi'de. Şimdi garda ineceğiz.
Evet arkadaşlar, şu anda e, Metz'in garının önündeyiz. Burada nereden baksanız her ay bir tane grev yapılıyor. Bugün de bir tane grev yapılıyor. Bugünkü grevin konusu okullarmış. Bu kadar insan toplanıp garın önünde grev yapıyorlar. Her ay bu düzenli olarak yapılıyormuş. Selin öyle söyledi. Bir grevcimiz de burada.
Bir grevcimiz de burada. Çünkü ben okulda çalıştığım için bugün grev, bugün tatil.
<laughs> Yani nereden baksanız burada e, ayda on iki kere böyle grev, ayda değil yılda on iki kere böyle grev.
Kü. Ayda mı? Yılda maksimum beş tane falan olur.
Grev mi?
Aha. Ya çocuklar için.
Trenler peki yok şu anda değil mi?
Trenler yok.
Trenleri iptal etmişler.
Ya var. Var ama buraya inişi yok.
Metz'e gelmiyormuş trenler şu anda.
Bu arada tren garımız da evet çok güzel bence.
Tren garımız da böyleymiş. Bayağı büyükmüş, bayağı güzelmiş.
Mimari falan.
Ee, şimdi General neydi?
Charles de Gaulle.
Charles de Gaulle'ün önündeyiz.
Evet.
Fransa'yı kurtaran adam buymuş. Tam olarak ne yaptı?
Yani bunun hikayesini falan çok, çok oldu okumayalı, şey yapmayalı. Bir e, okuyayım, Google'den yazarız bir şeyler buraya.
General Charles İkinci Dünya Savaşı öncesinde zırhlı savaş teorisyeni olarak tanındı. İkinci Dünya Savaşı'nın basında ise Tuğgeneralliğe ter- terfi etti. General Charles aynı zamanda bir siyasetçiydi. Fransa'yı Özgür Fransa lideri olarak alınan tek ordu mensubu insan General Charles'tı.
Ee, bizim Metz'e gelme sebebimiz Ofii'ye gideceğiz. Ofii bizim buraya geldiğimizde aracı kurum olan V P S Global'in e, buradaki ayağı. Biz oradan şimdi e, bilgi almaya gidiyoruz.
Evet.
Ne bilgisi alacağız?
Ee, Fransızca dersi ne zaman görülecek, ne zaman çağrılacak Hüseyin diye.
Biz
Onları bir e, soruşturacağız. Çünkü biz onları arıyoruz, arıyoruz, arıyoruz. Cevap veren yok.
açmıyorlar.
Yani burada Fransa'da gerçekten zor olan bu.
Kimse açmıyor.
Bir makam, ay makam değil ne diyeyim, bir kuruma ulaşmak çok zor.
Evet. Çok zor.
Zor olduğu için biz de geliyoruz. Ya çok uzak değil, yirmi dakikalık yol ama yani ne gerek var.
Yani ne gerek var? Açsalar telefonu sadece soru soracağız.
Aynen öyle. Yapacak bir şey yok. Gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Bizim burada büyük şehirlerde şu şekilde garajlar oluyor. Otopark gibi düşünün ama bu bisiklet, bisikletler için.
Heh, yaşa.
Bak, bisikletler için oluyor. Orada kapısı var. Şifre gibi bir şey veriyorlar size. Oradan da ee, koyuyorsunuz bisikleti. Bisikleti.
Bisikletin Fransızcası velo arkadaşlar.
<laughs> Artık her videoda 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 Hüseyin size Fransızca kelime öğretecek. Bakalım e, seviye seviye nasıl atlayacak e, Fransızcayı.
Velo bisiklet unutmayın, tamam mı?
Evet.
Velo, velo. Bir de şey vardı, wash vardı.
Evet. Hayır.
Wash, wash var.
Evet.
Wash da inek demek arkadaşlar. Yani İngilizce'de wash var. Burada da wash var. İnek anlamına geliyor. Wash İngilizce'de de yıkamak anlamına geliyor.
Tamam.
Bu bilgileri bir yerde kullanırsınız.
Hadi bay.
Burada bu arada e, bütün sokaklarda çöpün olduğu yerde köpek boklarını temizlemek için poşetler var. Burada diyor ki yüz otuz beş euro diyor. Gördüğünüz gibi. Köpeklerinin bokunu temizlemezseniz yüz otuz beş euro kitleriz size diyor. Şekile.
Yine bir yemek vakası. Otakos'a geldik arkadaşlar. kırk altı numaralı bizimki. Bakalım neler yiyeceğiz bugün. Kocam ısmarladı.
Şeye bakıyorum şu anda.
<laughs>
Puanına bakıyorum.
İnternet puanına bakıyormuş.
üç nokta altı internet puanı.
Biz de bu arada e, biz de hep yorum yapıyoruz biliyor musunuz?
Bayağı kişi beğenmiş.
Yani gittiğimiz her yere.
Evet, şimdi yiyip yorum yapacağız yine.
Evet. Bu şekilde geldi. Biz patates aldık. Ee, ik-, ikimizin takosu aynı. Bir de içecek aldık. Bakalım. İçi de bu şekilde. Biz tek etli aldık. Ee, ne etiydi ya?
Tavuk.
Tavuk eti, patates, e, burger sos, ketçap. Bir de bunun özel sosu var, beyaz. Beyaz sosun ismi de burada şey diye geçiyor.
Peynir sosu.
Peynir sosu diye geçiyormuş. Biz çok beğendik. Yani
Şu an yediğim en iyi dönerlerden biri. Yani ilk iki sırayı aşkım içinde tavuk var ya.
döner değil ki bu. İçinde tavuk e, eti var, evet. Bonfile gibi düşün. Bir de biz iki tacos, iki içecek.
Ama çok iyi yani gerçekten. Ben bitirdim bile.
Bir de e, küçük patatese on beş euro verdik şu an. Biri karnını doyuruyor.
Şimdi puanlamamızı yapacağız. Ee, bence güzeldi. Benim beş üzerinden puanım dört.
Benim de dört olacaktı zaten.
Ee, sebebi ne seninkinin?
O tuzu eksikti.
<laughs> Onun için puan kırılmaz bence yani. Bence onun için puan kırılmaz.
Ayran yoktu.
Servisle alakalı bence bir tık daha iyi olabilirdi. Masalar biraz daha temiz olabilirdi ve e, çöp şeyleri, e, çöp atılan yerler var ya, kendin atıyorsun çöpleri. Orası çok doluydu, orayı boşaltsınlar. E, buradan
Yoksa yani tat olarak gerçekten güzeldi.
gözüküyor mu?
Evet evet.
dört yıldızımızı veriyoruz. Ve yiyeceğe beş veriyorum ben.
Yani bizi yorumlarda bulabilirsiniz bu. Evet, çok güzeldi gerçekten, tadı, sosları en güzel soslarıydı aslında.
Hizmet. Evet. E, bizim orada da vardı. Sütle yapılıyor bu sos. Ama ismini tam bilmiyorum.
Kaşarlı süt.
Kaşarlı bir şey böyle.
Kaşarlı gibi aynen.
Evet. Hizmete kaç veriyorsun?
Normal güler yüzlüydü. Ha, beş ver.
dört mü beş mi? beş.
beş ver canım.
Atmosfer atmosfer de güzel.
Güzel.
dört.
Tamam.
Ya bunun toplamı kaçsa işte.
Kaç yapıyor?
Bence birazcık daha
Yazıyor.
daha temiz olabilirdi. Bir de çöpleri boşaltırsanız.
Katip. Katip mi oldun sen?
<laughs> Şey, Vedat Müller oldu burada. Vedat Müller. Vedat Müller'i tanımıyor musun? Vedat dedim ya. Vedat, Vedat. Türkiye'nin Türkiye'nin en ünlü gurmelerinden biri.
Onu da tanımıyorum. Hızlı. Ha, yok yok, ben hiç tanımıyorum öyle bir kişiyi. Antep'in hamamları. Arkadaşlar şu an kasada bekliyoruz. Primark'a geldik. Bilirsiniz Instagram'da hep görüyorsunuzdur Primark videolarını. Ee, ayrı bir videoda bugün aldıklarımızı göstereceğiz. Takipte kalın. Yani bakalım ne kadar tutacak. Doldurduk sepeti ama
Çok doldu. Gösterdim mi? Göstermiştin değil mi?
gösterdim gösterdim.
Bayağı var yani.
Bakalım hangimizin kartıyla ödenecek.
İstersen şey yapalım. İki kart verelim, hangisini seçerse.
Yok sağ ol. <laughs> Primark'tan çıktık. Şimdi küçük bir mola yapıyoruz. <laughs>
Peçeteyle gelmesi de.
E, küçük mola yaptık çünkü yani mağazanın içinde büyük ihtimal kaç saat durduk. Bir saatten fazla durduk gibime geliyor.
Tabii tabii. Bana da öyle geliyor.
Alışveriş yaptık. Bir şeyler aldık. Kışlık falan, pijama, üst kazak falan bir şeyler. Şeker koysan daha iyi olur.
Bu galiba sütlü kahve değil ya.
Bu e, şey aldım ben.
Bilmiyorum, bir şey yazıyordu, onu aldım. İsmi güzel, ismi güzel gözüküyordu, ben de aldım.
<laughs> Neydi ismi? Ha, sütlüymüş, tamam.
Evet, sütlü sütlü. Al.
Bir tane de sana atayım mı?
At at.
Hatta buna iki tane atalım bence.
Olabilir. Ben bir taneyle tadayım, öyle atacağım.
Tamam.
İşte şimdi küçük bir kahve molası yapıyoruz. Sonra e, biraz daha alışveriş yapmayacağız, yeter. Alışveriş yok.
Yaparız yaparız.
İstanbul gibi bir şey mesela şu an.
Evet. Yani çok fazla malzeme var. Bizim girdiğimiz mağaza buradaki kıyafet mağazalarının en uygunlarından biri.
Primark.
Biliyorsunuz ki e, bu arada başka bir videoda size mağaza karşılaştırmaları da yapacağız. Mesela burada L C Waikiki falan yok ama Zara var. E, Zara Türkiye tabii Bershka, Zara'daki şeyleri buradaki fiyatlarıyla, yani buradaki birim fiyatlarıyla karşılaştıracağız.
Bershka, Zara, H and M.
Size öyle bir video yapacağız.
Ee, diğer market videomuz vardı. Şuraya koyuyoruz. Onun gibi düşünün. Öyle yapacağız. Çünkü e, çoğu yorum geldi bizim akrabalardan falan.
<laughs>
Özellikle Metin abim yani bayağı beğenmiş o videonun e, formatını. O yüzden öyle yapacağız büyük ihtimal. E, sonra işte, işte ne yapalım sonra geziyoruz.
Sonra bakarız. Bir de size güzel bir yere götüreceğiz.
Güneş de çıktı.
Ee, burada çok ünlü bir müze varmış. Müzeyi gezdireceğiz size.
İnşallah girebilirsek gireceğiz ama kapanma saatine yaklaşıyor. Beğenmedin mi?
Şeker az.
Al.
Aşkım sen bir iç. Sonra diyeceğim ki bu ne, ben ne aldım böyle.
Tamam.
Almark poşetiyle Zara gezisi.
Zara'nın merdiveni bile bir hoş yani.
Bak bu şeyde gittiğimiz, e, nereye gitmiştik biz?
Strasbourg.
Strasbourg'da gittiğimiz Zara ayrı bir şeydi. Burası gerçekten Zara gibiydi.
Waikiki gibiydi. Bu gerçekten müze gibi yani.
Evet.
Arkamızda görünen şey e, A V M'miz. Ay güneş de vuruyor ama sağımda mı solumda mı bilemedim.
Güneş Bey burada. Abi şurada solunda.
Yok, sağımda da var bir tane. Ay soluma geçti.
Ya.
İşte burada A V M'miz var ve burada e, müzemiz var. Burası Centre Pompidou diye bir müze bu şekilde. Fransa'nın e, büyük bir mimar, mimar mı deniyor şey?
Mimari.
Mimarisi. Bu şekilde.
Dur.
Selam, biz buradayız. İşte bu şekilde Centre Pompidou'muz var. E, şuradan bakılınca, e, böyle bakınca e, şey gözüküyor, katedral gözüküyor. Metz'in katedrali ama buradan gözükmüyor. Oradan oraya çıkınca gözüküyor. Bunun içinde müzeler var ve bölüm bölüm ayrılıyor. Sezon sezon temaları değişiyor. E, her odada bir ressamlar falan var işte, arşitektür.
Ressam.
Hayır, arşitektür, skülptür. Bunları koyarım Türkçe çünkü şu an hiç bilmiyorum Türkçesini. <laughs> İşte onlar böyle sergileniyor. Çok güzel bir müze. Ben çocukluğumda gelmiştim. İnşallah bir gün geliriz. Çünkü bugün salı günü ve bilin bakalım hangi günler kapalıymış.
Size gösterecektik burayı ama kapalı, o yüzden gösteremedik ya.
Salı günü kapalıymış. Aynen. Başka gün geliriz.
Centre Pompidou'nun önündeki tonda, şeyde, yolda şöyle evet taşlar var.
Böyle taşlar var. Renkli. Çıkmıyor da.
Çok güzel duruyor bence. Ben çok beğendim. Bunlar da otobüscük. Yani otobüs değil. <laughs> Otobüscük bunlar. <laughs> Burası da Centre Pompidou'nun önü. Aynı şekilde dalga şeklinde yapmışlar. Aynı e, çatısı gibi. Ve burada sol tarafta gördüğünüz de dediğim gibi katedrala bakıyor. Katedral da karşı tarafta ama biz görmüyoruz. Şimdi mimarını göreceğiz. Şu camdan, camakenden bütün Metz'i görebiliyorsunuz. Arkadaşlar sonunda yer bulabildik. Boşaldı birazcık. Allah.
Bakın otobüsle YouTuber'lık yapıyoruz size. Bir aboneliğinizi alırız yani.
Eyvallah, sağ olun. Bir videonun daha sonuna geldik. <laughs> Güzel söyledim bu sefer.
İyisin iyi iyi.
Türkçem geliştiriyorum yani. Kocam sağ olsun.
Öğretiyorum öğretiyorum yavaş yavaş.
Evet, teşekkürler. Ee,
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu birazcık böyle biraz sizi gezdirme amaçlı bir videodu.
evet.
O yüzden komik bir şey yok.
Evet, yani çok gezdire, gezdirebildik mi bilmiyoruz ama işte bugün ne yaptıysak, nereye gittiysek onu gösterdik.
Ne yaptık onu şey yaptık yani.
Yani beğendiyseniz de beğenin, beğenmediyseniz de beğenmeyin.
Beğenmeyin yani.
<laughs>
Beğenmeye de bilirsiniz bu arada yani.
Evet yani.
Bir, bir şey yapın ama yani.
Yani bir etkileşimde bulunun.
Tabii ki yani yorumla bırakabilirsiniz.
Sizleri seviyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.